O geliyor. İçim içime sığmıyor. Açıp penceremi bir şeyda bülbül gibi haykırasım geliyor. Ey yağan yağmur, ey esen rüzgar, sizlerden onun kokusu geliyor. Ey ağaçlar, ey kuşlar, kendi lisanınızca selam verin, o geliyor. İbrahim'in duası, İsa'nın müjdesi, Hazreti Amine'nin rüyası geliyor, o geliyor. Sıddık Ekber'in yareni geliyor. Osman-ı Zinnureyn'in kayınbabası geliyor. Ebu Turab'ın ahiret kardeşi geliyor. Hazreti Hatice'nin sevdası geliyor. Hazreti Fatma'nın babası geliyor. Hazreti Hasan ve Hüseyin'in dedesi geliyor. Çıkıp sokaklarda dolaşasım geliyor. İçim içime sığmıyor. O geliyor. İnsanların kulaklarına fısıldayarak o geliyor diyesim geliyor. Bakışlarından deli divane demelerini umursamayarak gönüllerine sen olmasaydın alemleri yaratmazdım diyen Allah'ın Habibi geliyor. Vallahi bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz ben davamdan vazgeçmem diyen peygamber geliyor. O geliyor. Alemlere rahmet geliyor. Gel ki kokun her yanı sarsın. Gel ki Mansur'un gülleri açsın. Gel ki yetimlerin yüzü gülsün. Gel ki mazlumların çileleri bitsin. Gel ki ayağının tozuyla kavlü mekan şerefgah bulsun. Gel ki namus-u ekber yeryüzüne insin. Gel ki Allah Celle Celaluhu sana vasıflarından versin. Hoş geldin ya Resulallah. Hoş geldin ya Habiballah. Hoş geldin ya Nebiyallah. Selat selam olsun sana. Umutlarım tükeniyor. Sonra kalkıp bulunduğum yerde secdeye kapanıp Allah'la aramızda hiçbir perde bırakmadan secdedeyim, yalvarıyorum. Sonra şehadet parmağımı kaldırıp tecdidi iman niyetiyle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek umutlarımı yeşertiyorum. Gel ey gönüller sultanı gel. <clears throat> Sonra içime hüzün çöküyor, omuzlarım düşüyor, sesim kısılıp olduğum yere yığılıyorum. İçime baktıkça kibir ve gururdan örmüş olduğum Kisra'nın sarayını, şehvet, arzu ve isteklerimle doldurmuş olduğum Save gölünü, içimde yanan mecusinin ateşini, putlaşan nefsimi görüyorum.
Gel ki içimizdeki Kisra'nın sarayı nurunla yıkılsın. Gel ki Save gölü kurusun, Cémavaire deresi taşsın. Gel ki Mecusinin ateşi sönsün, aşkın ateşi yansın. Gel ki putlaşan nefsimiz yıkılsın. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya nura arşillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.